Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar özellikle bu spot Bitcoin E T F haberi e, piyasayı ciddi anlamda domine ediyor. Beklentiler ciddi anlamda arttı. Bu da e, Bitcoin tarafında tabii otuz dört K seviyesinin üzerinde tutunmasıyla beraber altcoin'lerde ciddi bir rally yarattı. Talep şimdi arz, arz tarafına baktığımızda son iki gündür azaltım dikkat çekiyor. Lakin çok küçük miktarlarda arkadaşlar. Talep tarafına baktığımızda yetmiş seviyesindeyiz. Opsiyon dağılımına baktığımızda ise arkadaşlar kolların baskın olduğunu görüyoruz ama yavaş yavaş putlar da kendini göstermeye başlamış. En azından otuz, otuz dört bölgesinde diyebilirim. Şimdi bugün özelinde baktığımızda yirmi dokuz otuz sekiz K bölgesinde bir yoğunlaşma var. Lakin dar bant olarak baktığımızda ise otuz iki otuz altı bölgesi diyebiliriz. Yarın için bakacak olursak otuz üç bin otuz beş bin bölgesinde bir yoğunluk dikkat çekiyor. otuz yedi seviyesi ve kırk seviyesinde ise oralarda sadece bu seviyelere yazılmış yüksek opsiyonlar olduğunu görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar Neo için iki yüz yirmi altı seviyesi destek, iki yüz kırk dört direnç. One için sıfır yirmi dokuz destek, sıfır otuz iki direnç. O N T için dört dokuz destek, beş kırk seviyesi direnci. Rose için bir otuz iki destek, bir kırk beş direnç. R V N için sıfır kırk üç destek, sıfır kırk dört seviyesi direnci. Sand için dokuz yirmi destek, on nokta on seviyesi direnç. S H I B için virgülden sonra üç sıfır iki yüz on yedi destek, üç sıfır iki yüz otuz beş seviyesi direnci. S L P için virgülden sonra sıfır kırk üç destek, sıfır kırk yedi seviyesi direnç. Solana için sekiz yüz elli dokuz destek, bin yirmi sekiz direnç. Son olarak S X B arkadaşlar sekiz yirmi destek, sekiz altmış seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.